Evet, klima montajımız tamam. Aracımız Ford Cargo. Ve kaptanımızın yüzü gülüyor. Kaptanım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Seyfi Bey. Bizleri tabii mutlu ettiniz böyle klimayı taktığınız için. Arabanın içi sanki kargo değil, Erciyes. Erciyes daha oldu.
O kadar değil mi?
Evet, çok güzel, çok memnunuz.
Dışarı şu anda otuz üç otuz dört derece sıcaklık var dışarıda.
Evet, şu an arabamızın içi çok güzel. Ve kalitemiz de çok güzel. Alman malı.
Evet. İki yıl garantimiz var.
Memnunuz.
İki yıl garantimiz var. Türkiye'nin iddia ediyoruz en düşük akü tüketimine sahip olan Alman marka Park klimayız. İddialıyız çünkü sayısal verilerle iddialıyız. Videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu şekilde montajını yaptık. Ürünlerimizden bir tanesi de telefondan uygulamayla kullanmak. Görmüş olduğunuz gibi ekran yüzümüz bu şekilde. Önce dereceyi artırma, düşürme ayarımızı buradan yapabiliyoruz. Bu şekilde istediğiniz dereceye ayarlayabiliyorsunuz. Buradan fanı ayarlıyorsunuz. Buradan bir saat, yarım saat çalışsın dursun, bir saat çalışsın dursun gibi özelliğimiz var. Burada akü tüketimi koruma sistemi kaç amperde alacağınızı gösteriyor. Burada anlık şu anda kaç amper çektiğini, içerinin sıcaklığını ve ağız sıcaklığını, serinliğini görebiliyorsunuz. Şu anda klimayı yeni çalıştırdık. on dört amper çekiyor şu anda saatte. on dört amper çekiyor. yirmi dört volta on dört amper akü tüketimine sahip. Şu anda iç sıcaklığımız yirmi yedi derece. Kolaylıkla cihazımızı kullanabiliyorsunuz. Her türlü bilgiye erişebiliyorsunuz. Sizler de Alman kalitesini tercih etmek istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tekrardan kaptanımız hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın.
Teşekkür ederim Seyfi Bey. Ellerinize sağlık. Çok memnunuz.
Eyvallah. Eyvallah.